Manisa Belediyesi hizmetlerine isim verilmesiyle ilgili C H P grubu tarafından Nisan ayı meclis toplantısı öncesi önerge verildi. Önergenin gündeme alınmasının ardından Belediye Başkan Yardımcısı Azmi Açıkdil, hizmetlere isimler verilmesiyle ilgili meclise bilgi verdi. Açıkdil şunları söyledi.
Şimdi Çanakkale Şehitliği Atatürk Sergi Salonu'nun bulunduğu yerin yan tarafına, doğu tarafına kırk metre yüksekliğinde bir e, Türk bayrağı diktik. E, bunun yanına da yıllardan beri Saron Otel'in duvarına yapışık duran Atatürk heykelini e, getirip taşıyacağız. Ancak onun yeri tescilli olduğu için Anıtlar Kurulu'ndan proje göndererek izin almamız gerekiyordu. Proje şu anda Anıtlar Kurulu'nda henüz tasdik edilmedi. O Atatürk, evet gönderdik, gönderdik.
Verdik, gönderdik onu.
Onun tas- şeyini, kurulun kararını bekliyoruz. Atatürk heykeli oraya getirildikten sonra da oraya Kurtuluş Savaşı'mızda, yani bir şehitlik olarak değerlendirirsek o alanı, Kurtuluş Savaşı'mızda kahramanlıklar göstermiş sivil halktan kimselerin, işte Alim Efendi, Pey, Parti Pehlivan, Can Batur Paşa gibi, Akboyan gibi onların isimlerinin verileceği bir anıt değil de bir beton üzerine yazılmış isim ve özgeçmiş, kısa özgeçmişlerini belirteceğiz.
Gibi isimler. Makbule Hanım işte.
Yani bu alan, e, bu tür e, bir şehitlik ve anı olarak kabul edilen bir bölge. Eğer burasıysa burası şu şekilde, bu, bu şekilde değerlendirilecek.
Öte yandan yine Manisa Belediyesi tarafından Şeyh Fenari Camii yanında yapılan parka da yine Kurtuluş Savaşı döneminde önemli kahramanlıklara imza atan Şehit Gördesli Makbule'nin adının verilmesi de gündeme geldi. Oy birliğiyle kabul edilen maddenin ardından söz alan M H P Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Celal Bayar Üniversitesi'nin Kurtuluş Savaşı döneminde Manisa ile ilgili şu ana kadar herhangi bir çalışma yürütmediğini, Manisalı birçok isimsiz kahramanın Kurtuluş Savaşı döneminde destansı mücadeleler verdiğini vurguladı. Güzgülü, hükümet konağından Yunan bayrağını indiren Seyfettin Bey'in isminin verildiği caddeyi de hatırlatarak birçok kişinin Seyfettin Bey'in kim olduğunu bilmediğini düşündüğünü dile getirdi. A K P grubundan söz alan Müzeyyen Yoğurtçu da Gördesli Makbule'nin isminin Manisa'da yaşayacak olmasının bir Gördesli olarak kendisini hayli mutlu ettiğini ifade etti.